Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda İstanbul 15 günlük hava durumuna göz atacağız. 16 Mayıs Perşembe günü hava 20 derece, gece ise 13 derecelere kadar düşecek. Cuma parçalı bulutlu, cumartesi parçalı bulutlu, pazar çok bulutlu, gündüz 24, gece ise 19 derece olacak. Önümüzdeki 15 gün içinde en düşük hava sıcaklığına baktığımız zaman 30 Mayıs Perşembe günü ve bugün gece 13 dereceye kadar düşecek. En yüksek hava sıcaklığına baktığımız zaman ise 19 Mayıs Pazar günü 24 dereceye kadar çıkacak. Anlık verilere baktığımız zaman 16 km saat rüzgar hızı, görüş uzaklığı 24 km, nem oranı %81. Basınç 1020, gün doğumu 04.47, gün batımı 20.17, rakım ise 1 metre. İstanbul hava durumu bu şekildeydi. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.